Ay. Ahmet babanın adı Hacı Ali Sönmez değil mi? Tamam. Baban ne zaman vefat etti Ahmet ya?
Sen oluyor hocam.
Kaç? He.
Mayıs'ın
Vay be, zaman ne çabuk gelip gidiyor ya.
Al bunu şeye koy tencereye.
Allah kabul etsin Ahmet.
Vallahi aha bak burada.
Günaydın, günaydın.
Sakla sakla sakla. Sakla.
<laughs> O kim ya? O benden kaçan kız kim? Senin kız mı o? <laughs> Niye o köyde çekmedi, biz onu çektik ya.
Köyde yoktu o.
Sağ ol Mustafa abi.
Ne yapıyorsun abi?
Çekim yapıyoruz.
Güzel güzel şeyler çekiyor. Güzel.
Evet evet.
Metin'i çekmiş sakalı.
Metin abi çektirmez bana.
Hacı. Hacı ne diyorsun? İyi. İşler nasıl?
İyi.
Mezardakiler çıkma ha. Millete tepki. Geçen gün İzmir'dekiler bam bam vuruyor.
Ne diye?
Ya cenaze namazını gömülürken çekmek de ayıp şey değil ya. Çekme yani.
Cenaze namazı çeker gömülürken çekme.
Namaz demiyorum ben.
Abi bildiğini yap sen, boş ver.
Hayır, gömülürken cenazeyi yerine korkan.
Abi galip çekmiş şunu.
Ama kızım millet hareket şey diyor.
Allah kabul etsin.
Sen aşağı koyuyorsun. Dur çıksın. Dur çıksın da öyle oluyor.
Ocağı açmıyor.
Tıkır tüpü buz tutmuyor mu?
Yok.
Al sıcak su mu?
Evet, sıcak su döküyorum.
Ha, doğru söylüyorum.
Bak nasıl buhar yapıyor.
Evet. Eksi beş, altı. Şu anda hava.
Ben gelirken sekiz yazıyordu arabanın.
Ee. Evet, çok soğuk.
Bizim kalemfer bu kalemfer.
Teyze Mahmutlar soğuk mu Mahmutlar köyü?
Mahmutlar bu da soğuk değil.
Ee?
O soğuk burada.
Olur mu burada alçak ya?
Yok, alçak öyle değil.
Mahmutlar burada soğuktur. Kar yağmıştır Mahmutlar akşam.
Soğuk incecik ya. Çok değil de.
Yaz. Geçen gün Ankaralı çekmişim. Yorum yazacaktım ben, yazmadım ben.
Niye çekmişim?
Ankaralı, Ankaralı. Adam glukoz bal satıyor adam ya.
Kim? Ha ya ayıp olur ya. Ben bilmiyorum. Böyle.
Ben, ben yorum yapmadım artık. Sen Başka Ha burada.
Ya. Nerede? Şurada mı?
Ha, sen sen olmasaydın yazacaktım altına.
Ya. Ya doğru söylüyorum. Şimdi ee, bir dakika. Tamam. Günaydın.
Günaydın.
Sefer abi soğuk mu hava ya?
Biraz soğuk büyük.
Üşüyor mu?
Yok, ben üşümem.
Niye? E senin hanım üşüyor ya.
Sopası var orada.
Sefer abi o hala kestane var mı?
Var.
Bundan mı kaldı?
Ne oluyor?
Ha, irisi yok.
Yok.
He. Şurada şey var.
Lacı var.
Tamam.